Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk Altun. Kendim kronik karaciğer hastasıyım. Hastalığımın adı nörofibromatozis tip 1 hastasıyım. Dalak büyüklüğü, bildiğiniz gibi karaciğer bozukluğu, kalp ritim bozukluğu, skolyozum var, portal hipertansiyonum var, kanser var, ciğerlerimde sorun var. Ama hiçbir türlü bu hayattan soğumadım, vazgeçmedim, geçmiyorum da. Çünkü yaşamak çok güzel, yaşatmak da güzel. Ben bu hayatı severek yaşıyorum. Hiçbir zaman kendimi hasta gözüyle görmedim. Veya ben ölecek miyim diye düşünmedim. Elbet bir gün vademiz dolduğunda vefat edeceğiz. Bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama hiçbir zaman bu hayattan vazgeçmedim. Hastaymışım gibi burada hayatta davranmadım. Hep yapabildiklerimi yaptım. Gezdim, dolaştım, geziyorum, dolaşıyorum. Allah'ım bana fırsat verdikçe. Hiçbir zaman da isyan etmedim, etmiyorum da. Hep hamd ediyorum. Çünkü benden beterleri de var. Rabbim onların da yardımcısı olsun, benim de. Herkesin olsun yardımcısı Rabbim. Sizlerin de. Arkadaşlar, benim sizden dileğim organ bağışına destek vermeniz. Ben organ nakli bekliyorum. Belki gelecekteki insanlara bağışladığımız organlar yarayacak, yarıyor da. Rabbim sizlere sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. Ama biz bu dünyadan vefat ettikten sonra organlarımız bir şeye yaramayacak. Ama benim gibi organ nakli bekleyen 8 kişiye umut olacak. 8 kişinin umuda tutunması için bugün bağışlayacağımız organlar yarın onların umutları olacak.
Hiçbir zaman ama hiçbir zaman hayattan vazgeçmeyin. Hayatımız bize her şeyi öğretiyor. Düşmesini, kalkmasını, yürümesini. Elbet bu zor günleri hepimiz atlatacağız. Allah'ım sizlere, bizlere, tüm hastalara acil şifalar versin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz beni sevindirirsiniz. Benim amacım burada sesimi daha çok kişiye duyurmak. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm, aleyküm selam.